Pascal kaç senedir buradasın oğlum. Sana şöyle güzel bir ev alalım artık, olmuyor böyle kirada ya.
Abi benim ev var. Kanda.
İstanbul'da yaşıyorsun, kandaki evin sana ne faydası var? Vardır senin paran.
Ya Kadir para yok be. Sen bana sana. O kadar reklam oynuyorsun.
Oğlum sen yıllarca top oynadın. Paran yoksa git kredi falan çek al bir ev.
Kredi bana vermezler ya.
Onu bana değil Findeks'e soracaksın.
Findeks mi? O kim?
Ah be Paskal'ım. Uzaydan mı geldin? Hiçbir şeyden haberin yok ya.
Ne oldu ya?
Findeks'ten kredi alınmıyor. Bak şimdi. Kredi Kayıt Bürosu'nun findeks.com diye bir sitesi var. Kredi için bankaya gitmeden önce buraya giriyorsun. Bütün finansal hayatına 2 saniyede erişiyorsun. Krediyi gidip bankadan alıyorsun. Her zamanki gibi.
Allah Allah. Abi çok güzel ya. Ama Kadir bu para işleri karışık. Çok karışık. Çok detay var.
İşte Findeks'te bu yüzden var. Findeks.com'a girip bugüne kadar kafanı karıştıran her konuda bilgi sahibi olabilirsin. Finansal hayatında ne kadar olumlu olumsuz detay varsa analiz edebilir ve gerekli durumlarda da müdahale edebilirsin.
Vay.
Senin gibi bu işlerden anlamayanlar için danışmanlık hizmetleri bile var. Ya.
Vay be. Asist Findeks, gol Pascal. Öyle diyorsun ha?
Aynen öyle Paskal'ım. Gel o zaman birlikte söyleyelim. Finansal hayatım burada.
Finansal hayatın burada. Findex.com'da.
Findex.com'da.